Ne yapıyoruz? Toros'un lastiklerini parlatıyoruz. Neyle? SMX lastik parlatıcıyla. Sık ve sil. Yakından al gel. Vedat abimize sürpriz olacak. Ege bölgesinde en çok kullanılan araçlardan biri de Toros. Kirli gezmesi SMX olarak vicdanlarımıza el vermedi. Müthiş bir şekilde parlayarak gezecek. Gel. Ekim ayı başladı arkadaşlar. Ekim ayıyla birlikte müthiş indirimler sizleri bekliyor. Kalite.
SMX.
Kalite.
SMX.
Gel lastiği parlatmaya devam. Türkiye'nin en eski otobakım ürünler firması olarak siz değerli müşterilerimize hizmet etmekten onur, gurur ve şeref duymaktayız. Sizler için en iyisini yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Sepette net %10 indirim, tüm kredi kartlarına da vade farksız 5 taksit. Nerede? SMX.com.tr'de ve tüm bayilerimizde. İyi alışverişler.